1979 Sinop Gerze Gürsökü doğumlu İsmail Ak. İlkokul mezunuyum. Şu an 36 yaşındayım. Burada bazı zorluklarla ilkokulu bitirdik. İlkokul sürecinde bazı yaramazlıklarımız oluyordu. Birkaç köyden firar etme falan olaylarımız olmuştu. Arkadaşımla, teyzemin oğluyla. Kaçarken yakalanmıştık. Tekrar köye götürülmüştük. İstanbul'a gittik. Daha sonrasında orada çalışmaya başladık. O zamanlar 14 yaşlarında falan, işte 13-14 yaşlarında gibiyim. Çıraklık olarak başladığım yerlerde dikim üzerine, terzilik üzerine çalışmaya başladım. Ustalarımız bize iş göstermezdi. Yani bir makineye oturtturmazlardı. O zamanlar bozulur derlerdi. Makineler değerliydi. Dükkanın anahtarı bende olduğu için en saatte gider. Usta 9'da gelecekse 7'de açar. Bir parça alır elime. O parçada dikiş yapmaya çalışırdım. Usta bunu fark etmesin diye de makinenin üzerindeki bütün derileri kaldırırdı. Böylelikle zorluklarla öğrenmeye çalıştık. Birkaç sene sonra iyice işi öğrenmiş oldum. 2009'da ben oradan kalktım, buraya geldim. Hiç iş bulmadan. Daha sonrasında ilk başta İstanbul'dan getirmiş olduğum giyimleri burada satmak için pazar yerinde tezgah açtım. Üst Okullar Caddesi'nde, buranın Okullar Caddesi'nde küçük bir dükkan kiraladım. Boş bir dükkan vardı. 2009 senesinde çok komik rakamlara bir dükkan kiraladım boş diye. Orada bir şeyler yapmaya başladım. Sonra pazara gittim. Pazarda satış yapmaya başladım ama işler çok da güzel gitmiyordu. Bir seferinde arabanın arkasına koydum giysileri. Aldım götürdüm Sinop'a. Sinop'taki pazarda satış yapmak için. Akşama kadar bekledim. Tek bir tane bile satamadan geri geldim.
Ama yine moral düzgündü. Nedense o gün hiç moralim bozulmadı. Bir tane satamamama rağmen eve geldim gayet mutlu bir şekilde. Olsun dedim, bunda da vardır bir hayır. Daha sonra buranın Bektaşa dedikleri bir pazarı oluyor. Oraya gittim. Orada da satış yapamadım. Tekrar geri geldim. En sonunda dedim ki bu böyle olmayacak. Herkes bildiği işi yapsın. Biz işimize geri dönelim. Ama alet ve edevat bulunmadığı için terzilik yapacağım ama makinelerim yok. Yani neyle yapacaksın? Bunun için de bir makine gerekiyor. Arkadaşımdan bir tane makine istedim. O zaman evde kendinin kullandığı bir tane makinesini bana gönderdi. Ben dükkanın içinde hem giyim satarak hem de makineyi de koyup böyle tamirat işlerine başlayarak tekrar mesleğime dönmeye karar verdim. Rağbet olmasa da bu mesleğe yine de bu meslek devam edecek Allah'ın izniyle. Çünkü bitmez. Rızkımızı bu meslekten kazanıyoruz. Çoluğumuzu çocuğumuzu bu meslekle okutuyoruz. Memnunuz. Ama gençler bir şekilde buna devam ettirecek. Herkesin bu terziliğe ihtiyacı var. İnşallah hayırlısı olur. Allah hakkımızda hayırlısını eylesin.